Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Avrupa ülkesi Türkiye'ye karşı F-35 siparişi verme kararı aldı. Sinsi adım atıyorlar. Türkiye'ye yönelik provoke edici adımlara imza atan Yunanistan, bu kez Amerika Birleşik Devletleri'nden 20 adet F-35 savaş uçağı almak için harekete geçti. Yunanistan Savunma Bakan Yardımcısı Hardalias, Amerika Birleşik Devletleri'nden ek 20 adet daha F-35 savaş uçağı almayı planladıklarını söyledi. Yunanistan Savunma Bakan Yardımcısı Nikos Hardalias, Amerika Birleşik Devletleri'ne gerçekleştirdiği resmi ziyaretin ardından New York'ta değerlendirmelerde bulundu. Nikos Hardalias, Yunanistan'ın uluslararası hukuka ve Avrupa müktesebatına göre hareket ettiğini belirterek, egemenlik hakları konusunda taviz vermeyeceklerini söyledi. Hardalias, ülkesinin tarihindeki en iddialı silahlanma programını başlattığını, bu kapsamda tehlike ve tehditlere daima hazır olduklarını dile getirdi. Yunanistan ile Amerika Birleşik Devletleri arasında savunma ve stratejik işbirliğine değinen Hardalias, bunun Yunanistan için temel bir seçim olduğunu belirtti. Hardalias, ülkesinin Amerika Birleşik Devletleri ile imzaladığı savunma ve güvenlik anlaşmalarına dikkat çekerek, Dedeağaç Limanı, hem NATO güçleri hem de bir enerji merkezi olarak Amerika Birleşik Devletleri ve NATO için en yüksek stratejik öneme sahip, dedi. 20 adet F-35 savaş uçağı. 20 adet F-35 savaş uçağı için Amerika Birleşik Devletleri'ne talep mektubu gönderildiğini hatırlatan ve buna yönelik ek satış taleplerinin olabileceğini belirten Hardalias, Amerika Birleşik Devletleri'nden 20 adet daha F-35 savaş uçağı tedarik etmeyi ihtimal dahilinde değerlendirdi. Hardalias, F-35 hakkında hem Yunanistan hem de NATO için faydaları olan güçlü hava filosu yaratacak bir uçak ifadelerini kullandı. Hardalias, Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri'nin tutarlı ve güvenilir bir müttefiki olmuştur ve öyle kalacaktır, dedi.